Biz geldik. Selamünaleyküm herkese. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sevgili Furkan'la ve Emirhancığım'la beraber bir duyumlar aldık ve buraya doğru geldik. Ortalık bu şekilde. Şöyle gösterelim. Bakalım neler olacak. Herkes burada. Güzel bir gece olması dileğiyle bakalım, start veriyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi geldik böyle. Etrafta çok değişik ve çok tehlikeli arabalar var. Orada dostlarımız var. Bir merhaba diyelim. Askan abi, buradaki ekibin hepsine merhaba diyelim. Herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
Herkes iyi değil mi?
Herkes iyi.
Nasıl bir gece olacak?
Bu akşam hızlı bir gece olacak.
Evet değil mi? İnşallah bakalım. Ben de şu mikrofonu şöyle alayım. Bu gece neler var?
3.40'ımızı getirdik.
Sakit abinin.
Sakit AGV burada. Bizim müdür var Özgür. Onun 2.40'ı var. O geldi.
Tamam.
ERS Cupra, GC Rocco. Bunlar dördü zaten kendi arasında bir savaş var.
Of.
Şu anda.
Bu ama şey yani savaş diyoruz ama dostane. Herkes buradaki bütün arabalar arkadaşlar aynı camiadaki aynı dostların arabaları.
Tabii ki dostane canım. Kesinlikle dostane. Subaru'muz var bir tane. Bu araba şu an ayarda ama bakalım bu akşam istediğimiz şekilde açabilirsek bunu da araya bir katacağız şenlik olsun diye.
Of. Evet. Felaket. Bunun lakabı var mıydı?
Evet.
Dragon.
Dragon'du değil mi? Aynen.
Dragon Subaru.
Sizin miydi araç?
Bizim araç, evet.
Evet. Kaç HP?
Vallahi şu an 800 bandında. Evet.
Of, sen ne diyorsun ya? Süreler müreler nasıldı?
Alacağız bu akşam.
İyi bakalım. Hadi kazası belası.
Eyvallah.
Önemli olan en önemli nokta kırımsız çizimsiz.
Eyvallah.
Değil mi abi?
Kesinlikle. Eyvallah.
Buradaki The Drivers ekibine de merhabalar diyoruz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz, teşekkürler siz.
İyi valla. Bol bol eğlenelim diyoruz.
Kesinlikle.
Kazası belası diyoruz dostlarımıza.
Eyvallah.
Evet hadi bakalım. Şimdi herkese doğru gelelim buradan. Sevgili Furkan. Biz Furkanlarla geldik. Ne haber kanka?
Merhaba kardeşim.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
İyi valla.
Dil 60 online.
Bugün potla geldik.
<laughs> Evet bugün 5.30.
Evet.
5.30'da beraberiz. E39. Renge ölür biterim.
Mor.
Mükemmel.
Mor.
Mor.
Aynen.
Felaket ötesi. Orada birileri daha var Emirhan'cığım, bak gösterelim.
Bu arada arabayı eski yapan arkadaşla tanıştım. İlk sahibiyle.
Valla.
Evet.
Ne, kim yapmış?
Arkadaş yapmış ama şimdi geldi yanıma.
Aa, ha burada mı bir de?
Evet. Evet.
Ha, aa çok iyi. Egemen Menteş mi var orada yoksa? Evet, Egemen abi falan var. Sakit Hacıyev var. Buraya doğru gidelim. Cümleten selamünaleyküm. Volkan hatırlıyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar.
JT Rocco.
Aynen.
Evet, 1.4 turbo, 1.6 stroker.
Şu adam yapmıştı.
Hasan Tahsinoğlu.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? Hasan'ı kanaldan iyi tanıyorsunuz. Ne yapıyorsun kanka?
Aynen, merhaba. İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Neler olacak bugün?
Vallahi bugün bakalım deneyeceğiz. GC'nin şu anki setup'ıyla deneyeceğiz.
Evet.
ERS Cupra var. Onu da deneyeceğiz.
Güçler ortalama nasıl arabalarda? Beygir olarak ortalama.
600 ile 750 arası.
Of. Bugün alevler çıkacak mı?
Evet. Alevler çıkar ya.
Çıkar değil mi?
Çıkar çıkar.
Evet. Buradan Celal'e geldik.
Güzel alev çıkar.
Sevgili Celal Bey, nasılsınız?
Ne yapıyorsun Ozan? Eyvallah sağ ol. Sen nasılsın kanka?
Teşekkürler. Celal Bey biliyorsunuz Beyaz Cupra.
Aynen.
Çekimde gelmişti.
ERS Cupra'nın sahibiyim ben de.
ERS Cupra aynen öyle.
<laughs>
GC Rocco videosunda yanımızdaydı. Araba bitmiş.
Evet. Aynen öyle. Bitti araba çok şükür.
Bugün sıkacağız.
Aynen. Bir deneyeceğiz bakalım ne olacak.
Felaket bir gece olacak.
İnşallah bakalım ya.
İnşallah.
Bir aksilik olmazsa.
Hadi bakalım. İnşallah. Bakın burada kim var?
Selam.
Abi Calibra nerede? Hep soruluyor.
Kalibra nerede?
<laughs> Aynen.
Geçen Marmaris'te dalıştaydım.
<laughs> Orada mı buldun abi?
Gemi batığı vardı. Baya herhalde bir 20-25 dakika gezdim içinde falan. Orada yoktu.
Orada yoktu.
Bu sefer atlamadım.
Değil mi?
<laughs> Havadan bakacağım. <laughs> Nerede?
Aynen. Evet.
<laughs>
Sürpriz bir yerde. Calibra felaket ötesi hazırlanıyor. Bilgisini verelim. Calibramızın da bütün elektrik, elektronik, beyin, yazılım, zart, zurt en zor işleri Erkut abi de.
Basit şeyler.
Mekanikerimize de hepsi, yani dedemize de sevgilerimizi iletiyoruz onunla beraber.
Aynen. Kesinlikle.
Aslında herkes farklı farklı emekler veriyor ama elektronik noktası biraz biliyorsun yoğun bir süreç değil mi?
Yani.
Beyin yorgunluğu özellikle.
İnşallah Türkiye'nin ilk DSG kalibrası yakında yollarda olacak.
İnşallah. Aynen öyle. Bakalım. Bakalım arkadaş. Sürprizlerle geleceğiz diyoruz.
Aynen.
Hadi bakalım. Buraya doğru döndüğümüzde merhabalar herkese tekrardan. Evet. Bakın orada kim var? Bir kişi daha gelmiş. Ya sen sessiz geldin ilk defa.
Sessiz seviyorum artık.
Evet. Kuzenim gelmiş. Seyfullah Karaduman. Ne yapıyorsun kanka?
İyiyim valla. Sen ne yapıyorsun?
İyi. İzleyeceğiz bugün. Hızlı arabalar var.
Biz izleyelim bu akşam.
Ay bugün izleyeceğiz. Ben izliyorum, sizi izletiyorum.
Ne haber kamera?
<laughs> Arkadaşlar bu arada eğer hala kanala abone değilseniz lütfen aşağıdan abone olup bildirimlerinizi açın ki bu tarzda geceleri siz de kaçırmayın ve beğenip bir de paylaşırsan seviniriz. Dedik gel bir de şuraya gidelim. Herkese söz verelim değil mi? Bak orada bir beyefendilik abidesi var. Bütün 3 tane beyefendi böyle merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkürler. Bakın Egemen Menteş kanalımızdaki en iyi diksiyonlu konuğumuz.
Hoş geldin Ozan'cığım. Merhaba arkadaşlar. Teşekkür ederim. Nasılsın?
Nasılsınız? Teşekkürler. Siz nasılsınız Egemen Bey?
Teşekkür ederiz. Geldik yine buradayız.
Hoş geldiniz. Aracınız ne bu gece?
Valla benim araç 4 çeker B58.
Evet.
Türkiye'de şu an herhalde tek 4 çeker B58.
O felaket ötesi.
Bakalım.
Güle güle bin.
Şu an standartız. Bir şey yapmadık.
Golf R'dan geçtin zaten abi.
Golf R'dan geçti. Golf R'dan şu an bir tık yavaş da yaparız.
Açılır abi ya.
Açılır.
Sağlıklı olsun, yavaş olsun be abi.
Keyifli olsun tabii.
Vallahi arkadaşlar emin olun eğlence için yapıyoruz hepsini.
Aynen öyle.
Hızlı olmanın bir önemi yok. Çünkü neden? Bizim kendi grubumuzdaki arabalar da mesela isteseler Stage 5'te yaparlar. Arabaya yani 10 milyon 20 milyon para bağlayan adama 2 milyon tuning parası dokunmaz ama herkes Stage 1-2 yapıyor. Keyfini alıyor, bitiriyor yani işini. Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. İsminiz?
Onur.
Onur Bey. Sizin var mı araç?
F30 benimki de 342 B58.
Oo, bu ekip B58 30.
Evet.
Yani 3JZ diyebilir miyiz abi artık? Yeni nesil 2JZ.
Yeni Türkiye'si. Bak burada eskisi var ama yenisi gelecek.
Evet. Vay, o her zaman kalbimizde diyorsunuz değil mi? Çok sevgiler abiler. Görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Abi sen MLL Turbo değil mi? Geldi mi?
Geldi de şu an burada değil.
Board şeydi değil mi? Bordo renkte.
Bordo renk.
Evet, o da felaketti o araba.
Aynen.
Çok hızlı. Hala hızlı mı, daha da mı hızlı?
Yaptık bir şeyler. Biraz daha gıdıkladık.
Abi ne <laughs> yapıyorsun abi?
Aynen.
İnsan işi değil. Çok teşekkürler. Cümleten herkese selamun aleyküm. Sakit abi sizi buraya alalım mı? Özel konuk olarak. Sakit Bey nasılsınız?
İyi Ozan'cığım, sen nasılsın?
İyi. Sakit abimiz yanımızda. Ne var ne yok abi? Abi senin arabayı herkes istiyor.
Şükür hamdolsun.
Bak yorumlarda 3.40 3.40, 3.40 aşağı 3.40 yukarı. Arabada hızlanma devam ediyor. Tabii sen denemeler yapıyorsun. Çeşitli tuning denemeleri çıkartıyorsun.
Stabil vallahi araba.
Ha, stabil değil mi? Aynı şeyde şu an.
Aynen. Başka bir şey yapacağımız yok yani.
Evet. Işınlanacağım mı abi bugün?
Geçmişte ışınlanıyordu yanımda, ben şoka giriyordum.
Bugün İsmail arkadaşımız rica etti. Arabayı o kullanacak.
Ha, sen mi süreceksin?
Aynen, ben de.
Evet, bugün pilotumuz...
Bugün ben basacağım, evet.
Pilotu ve ustası.
Vallahi.
Aynen.
Aynen.
Hadi bakalım.
Arabaya bugün biz basacağız.
Araba yani bugünkü denemede dostane bir şekilde toplandık.
Aynen.
Arabalarda tuning geliştirmeleri yapılıyor her sene. Yapılan bu tuning geliştirmeleri de denenerek görülmeli arkadaşlar. Çünkü yolda deneyince süre almaya benzemiyor sonuçta, değil mi yani? Eğlence için. Bu anlamda da arkadaşlar bu denemelerde bir o geçer bu bir geçer. Tek bir şey kazanır, dostluk. İsmail Bey'e
Kesinlikle, kesinlikle. Geçsek de geçilsek de tabii ki.
Bravo, tebrikler.
Selamlaşacağız.
Tebrik ederiz yani.
Bir ay sonra bir daha deneriz onlarla.
Selamlaşacağız, devam edeceğiz.
Onlar size gelir, siz denersiniz.
Öbür denememizde başka arabamız da olur, şey de olur. Basarız bir daha. Aynen.
Dedik, teşekkür ederiz. Şimdi geçiyoruz tekrardan, bakalım neler oluyor.
En sağa herkes tespih gibi dizilsin. Deneyecek arabalar çıksın denesin, sağa çeksin. Çıksın denesin sağa.
Aynen. Bırakmak yok.
Aynen. Müdür yolda.
Ha bir de aynen.
Tabii tabii. Soğuta soğuta bir daha basarız.
Ya biraz soğutun arabayı.
Evet, durumlar böyle, istişareli yapıyorlar şu an denemeden önce. Ben de çekiyorum ufak ufak. Bugün güzel bir vlog olacak umarım. Bakalım ne olacak. Çok heyecanlıyım biliyor musunuz? İnanılmaz heyecanlı bir deneme bugün.
Bir grup ileriden gitsin, deneyecek olanlar sonradan denesin. En azından öndekiler de görmüş olur.
Gitsin.
Ha, sağdan aynen.
Şöyle yürüsün oradan, o da olur yani.
Şimdi aslında bu adamların hepsi birbirine lazım. Tamam mı? Yani Çünkü kimle deneyeceğiz abi?
bence de.
Tartışsan, şey yapsan ne olacak? Bunun araba biri önde olur, biri arkada olur. Yarın sen bir şey yapar, bir daha çıkarsın. Zaten eğlencesi burada.
Aynen öyle.
İnan arada biraz geçilmiş, geçmiş bilmem ne. Çok eğlenceli oluyor.
Yani birbirimizi tehlikeye atmadan eğleneceğiz yani, bu kadar. Hadi bakalım.
Şimdi
durum böyle. Fair play.
Ben de geldim.
Evet arkadaşlar, şimdi yola doğru çıkacağız. Herkes hazır. Bugünkü kemkarımız daha önce çekmiş olduğumuz 2.0 swaplı Ibiza Cupra. Kazası belasız. Ortalık karışacak. Çok heyecanlı. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım, kazası belasız. Evet, yola doğru çıktık. Evet. Woohoo! Çatlamalar, patlamalar. Efsane değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar ilk olarak ERS Cupra ile AGV 340'i deneyecek. Evet, kuruluyorlar. Sen de doldur arabayı, biz de dolu olalım. Arkada da durumlar bu şekilde şu anda, arkada da arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, başlayacaklar. GC Rocco da burada arkadaşlar. Bir daha oturacaklar. Evet, deniyorlar. Oturdular.
Biraz daha üstte deneyelim dedi. Selek at, selektör at. İlk deneme yapıldı.
Yok bir şey yok ya, öylesine soğutmaya açtım.
Bak abi görüyorsunuz arkadaşlar. Tebrik ederiz.
Basmıyor. AFR'de 11'e düşüyor.
Hayırlısı.
Evet, şimdi sonraki denemeleri çekeceğiz. Evet, bir sonraki deneme arkadaşlar. GC Scirocco AGV 340, ikisini de biz çekmiştik biliyorsunuz. Deneyecekler. Tamam, burada duralım. Zınlan. Oo, biraz yavaşlasana. Abi çatır patırtılar çok iyi. Evet, dolduruyorlar arkadaşlar. 340 vs GC Rocco. İkisini de çok seviyoruz. Allah kaza bela vermesin. Evet, dolduruyorlar, ayarlıyorlar. Çatırtılar patırtılar. Bir daha deneyecekler arkadaşlar. Bir daha çekiyoruz. Sen doldur, önlerine doğru gel. Bastılar. Güzel denemeydi. Ellerine sağlık hepsinin. Bir de bu açıdan çekelim arkadaşlar. Bastılar. Çok güzel bir denemeydi arkadaşlar. Gayet keyifli bir şekilde denediler. Bak fair play'i görüyorsunuz. İsmail Usta, fair play bak görüyorsun. Nasıldı?
Güzeldi. Gayet güzel.
Elinize sağlık. Tebrikler.
Güzel, tebrik ederiz. İlk bastığımızda dediğim gibi orada basınç basmadı. 1.7, 1.8 falan basmadı. Bunda da 2, 3, bunda 2, 3 falan bastı.
Bu da senin, bu da senin devrinde bastım.
Bizde zaten bir bar basıyor.
Yok yok.
Ha, orada altta kaldım ben aynen.
Bu da senin devrinde bastım ben.
Ben her zaman söylüyorum.
Senden her zaman.
Ben ortak nokta. Herkes aynı takımdayım ama.
Muhtar.
Muhtar. Anladın mı?
Bizim muhtarımız.
Askan abimiz rol camianın muhtarı.
Muhtarı, evet.
Eyvallah.
Muhtarımız kesinlikle.
Evet, şimdi bir sonraki deneme arkadaşlar. 240i müdür plaka MDR. Müdürle GC deneyecek. 4 çeker, 2 çeker arkadaşlar, bilginiz olsun. Arabalar yine B58'li. Uydurmaya çalışıyorlar şu an devirlerine. Basacaklar, bastılar.
Şimdi bu üç araba deneyecek muhtemelen, bakalım. Askan abi de basacak mı Golf R'ıyla? Basıyorlar. Çok iyi denemeydi gene. Evet, bir tane daha deneme yapacaklar galiba. AGV izleyici şu an. Arabayı ofladı arkadaşlar AGV. O denemeyecek. Tamam, çok iyi. Oo. Bastılar. Harbi sleeper araba değil mi arkadaşlar? Baksanıza. <laughs> Biz de bu arada Kemkar'ımızda şu an kaç barda yürüyoruz?
1.6.
1.6 bar. Safe mode. Pompamız gelmediği için daha açamıyoruz arabayı.
Evet.
<laughs> Arkada <laughs> sakinleri sık. Abi bu ne ya? <laughs> Çok iyi. Vallahi çok eğlenceli bir geceydi. Umarım sizler de izlerken çok keyif alıyorsunuzdur. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Gece yorumun ne?
Bayağı hızlı geceydi.
Değil mi? Güzeldi.
Bayağı güzeldi. Yani herkesin böyle kendine göre tahmin ettiği sonuçlar ortaya çıktı.
Evet.
Herkesin kesesine bereket.
Aynen öyle. Güle güle binin arabalarınızı arkadaşlar. Arabalarla böyle çıkıp eğlenelim hep beraber. Biz örnek olalım inşallah. Herkes de çıksın denesin yani gayet güzel sağlıklı şekilde. Evet arkadaşlar, araçları uyku moduna aldık. Bakalım neler dönüyor ortamda. AGV'nin kaput altını gösterelim. Gayet baktığınızda sakin, sessiz, tertemiz. Diyorum ki AGV'nin kaput altına baktığımızda sakin, tertemiz, sessiz ama sleeper işte değil mi?
Stok araba.
<laughs> Aynen, stok araba.
Bir bar basıyoruz.
Bir bar. <laughs> Eyvallah.
Bir bar 500 beygir araba.
500. <laughs> Eyvallah. Araba canavar. Müdür sizin miydi?
Aynen.
Peki aracınızdaki setup nedir?
Araçta ne setup var? Turbo sistem, Stage 3 turbo var. Onun dışında zaten Eventuri filtre kiti var.
Görebilir miyiz acaba? Koltuklarınız falan da çok iyiymiş bu arada. Recaro.
CS Sportster'lar var.
Evet arkadaşlar, şu koltuklar normalde bir araba fiyatı falan <laughs> olabilir şu an.
O kadar
Gayet güzel. Bir görebilir miyiz kaput altını?
Parçaları var. Fena değil yani.
OZ Racing jantlar var abi.
Ultra Leggeralar var.
Araba canavar paket. Evet. Dışarıdan baksan sleeper ama ışınlanıyor. 4 çeker.
Abi TR'de tek.
Değil mi?
Evet, MDR Cars.
Evet.
Aynen.
Müdür Bey, hoş geldiniz.
Çok güzel abimiz.
Evet, belli zaten, çok pozitif.
Yani vaziyet bu şekilde.
Vaziyet.
Stok motor.
Abi klasik soru, kaç beygir? <laughs>
Yani beygir açıkçası çok ölçmedik ama sürelere göre 650 belki 600 o civarlarda.
Güzel.
Muhtemelen.
Maşallah abi, kazası belasız.
Bu ara abi eski gazcılardan yani.
Valla.
Biz bari belki de çocuk abi, Özgür. Özgür abi. Hani biz belki de çocuktuk abi.
Valla tebrikler. Çok eski eski toprak diyoruz.
Eyvallah.
Hala kopmamışsınız ama camiadan tebriklerimizi iletiyoruz.
Aynen.
Valla süpersiniz abi. Teşekkür ederiz.
Görkem benim arabayı 5 boy yavaşlattı.
Hadi canım.
Oha.
Tam 5 boy yavaşladım.
Kanka Askan abinin iddialarına ne demek istiyorsun?
Yani yavaşlattığımız gibi hızlandırırız.
Kamerayı biraz aşağı indirir misin? Kamerayı biraz aşağı indirir misin?
<laughs>
Hemen kar bak göbeğini çekti şu anda.
Değil mi?
Yavaşlattığımız gibi hızlandırırız. Sıkıntı yok. Ne
Evet, ben de ona güveniyorum zaten. Lütfen aradaki 5 boyu bana ver.
Abi toplam kaç kilosunuz şu an? Askan Bey size de soralım.
Biz ikimiz mi? İkimiz çokuz. Söylemeyelim.
<laughs>
Bu arada.
200 plus'ız ikimiz.
Değil mi? Maşallah abi.
Ama suçlusu Abi.
Diyete başlıyoruz.
Sürekli yediriyor beni.
Evet, Hasan da bu arada kilo almış, arabaya başlamış, o yüzden bir tık galiba kanka.
Biraz yazlık moduna geçtik.
Yazlık moduna geçtik.
Ne düşünüyorsun? Geceyle alakalı yorumunu alalım.
Bence güzeldi. Son denememiz de gayet güzeldi. Ondan sonra ufak tefek aksilikler oldu ama yani 3-0'ın farkı var yani.
Bence çok eğlenceli oldu ya.
Çok kaliteliydi.
Yani.
Bence de tebrik ediyoruz.
Yani güzel.
Fair play diyoruz, tebrik ediyoruz. Arabalardan biri ön çeker, biri arkada entiş, biri 3 litre, biri 2 litre. Birinin setup'ı 35, diğerinin setup'ı <laughs> Türkiye Cumhuriyeti kimse bilmiyor.
Onu bilmiyorum.
Sakin arabayı. <laughs> Gizli spek, sleeper. Gayet güzel yani. Allah kaza ve bu da 3.40'mış. Kaza bela vermesin. Gayet iyiydi. Tebrik ediyoruz. Baksana dışarıdan <laughs> bir şey beklemez, bu da gidiyor hızlı.
Evet.
Gayet. Bir kaput altına bakalım. Rocco'nun da Görkem Bey gelin bakalım. Oo, değişiklikler olmuş. Neler değişti?
İşte TMG'nin üst kübülatör kapağını, oil keşini falan aldık.
Tamam.
35-82 turbo taktık. Eksentrik taktık. Pompa fincan iptalini yaptık.
Evet.
Başka değişiklik yok şu an için. Bütün değişiklikler bunlar.
Bayağı bir güzel şeyler olmuş ama yani. Bu arabayı bu haliyle de söz vermiştik.
Oldu yani şu an eski halini Evet.
Bence gene çekmemiz gerekiyor.
Yani eski halini biliyorsun zaten. Şu an o halinden daha iyi, daha güzel beygirler aldık. Bu akşamki denemede de bence gayet başarılıydı. 3 litreye karşı.
Hala saat gibi çalışıyor araba maşallah.
Yani işte.
En önemli konu da bu bence. Sağlıklı olması.
Aynen, evet.
Gece gazlayıp.
Ya ben Önemli olan yarış sonunda arabayla eve gidebilmek.
Aynen öyle.
Benim için o kadar. Yani başka söylemeye gerek
<laughs> Ben burada ustalığımı konuşturuyorum mekanik olarak.
Önemli olan eve gidebilmek.
Kesinlikle.
Geçen sefer biz geçmiştik. O da bayağı hızlanmış. Cidden hızlanmış. Biz de kendimizce hızlandık. Gayet güzel, ben memnunum yani.
Ben de bu tarafa dönelim. 2 litrelik swap.
Bu evet, buna S3 motoru koydum.
Evet, bunu yapmıştık, çekmiştik zaten.
Aynen, zaten.
öyle.
Bunun şu an bu ayın sonunda muhtemelen pompası gelecek.
Evet.
Şu an 1.6 1.7 basınçlar basabiliyoruz.
Evet, biz de söyledik onu.
Bu akşam zaten sen bundaydın.
Evet, güzeldi. Bu da çat pat küt.
Güzel, aynen. Güzel video çıktığını inanıyorum.
Evet. Ben de inanıyorum. Araba çok iyi yürüyor kanka vallahi tebrik ederim.
Evet abi.
Sana da yakışıyor.
Ne demek abi? Sağ ol abi.
İnşallah yakın zamanda çok hızlı bir şey alacakmış.
Geçen seferden farklı ama, değil mi?
Evet. Bu arada çok hızlı planları var, bilgin olsun. Bu en tehlikeli adam bu olacak. <laughs>
O işte ama şeyden çıkmak istiyor. VAK grubundan çıkmayı düşünüyor ama
Aslında hedeflerin arasında bir tane de VAK var. VAK grubu var gene.
Şimdi şöyle de bir şey var.
4 litrelik bir şey var.
Ha, Akşam konuştuk. Daha güçlü bir şeye geçmek istiyorum ama diyor. Seni de bırakmak istemiyorum diyor.
Ha.
VAG grubunda
Ben de onu dedim. Bu arada tahmin varsa onları da yapsınlar.
Yani bir RS6 yakışır.
<laughs> Söyledi. Evet, RS6 yakışır diyoruz.
Aynen.
Evet, bir tane diğer detay da M5. Hangisi gelsin?
Yani.
Seçin arkadaşlar.
Ben tabii ki RS6.
RS6 TFSI'cı.
<laughs>
Aynen. Adamın damarını kesseler içeriden TFSI al yuvarlı kan akar yani.
Güzeldi. Ben memnunum bu akşamdan.
Evet. Ben de. Kazası belası.
Gayet güzeldi. Aynen.
Yeni setup'la çekeceğiz mi?
Çekelim. Sıkıntı yok.
Söz vermiştik kanka. Bak bizim tayfa sıkıntı.
Sıkıntı yok. Şöyle
çekmezsek beni rahat bırakmıyorlar. Sabah akşam.
ERS'in de işlerini bitirelim. Bunun zaten şu an bir eksiği yok.
Aynen. Onu da çekecektik.
İkisini bir arada çekeriz onu. Onun da eksiklerini bitirelim. Ondan sonra söz verdiğimiz gibi çekeriz.
çıkarız, Çekeriz. Hadi bakalım. Ortam böyle. Gecenin sonu gayet eğlenceliydi arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir içerik olmuştur arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Sonraki haftalarda görüşmek üzere. Bu ve bu tarzda daha çok video gelmesini istiyorsanız da aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu sevdiklerinize paylaşarak bizleri mutlu etmeyi unutmayın. Kanal büyüyor. Sizlerle büyüyor. İnşallah çok daha güzel başarılara imza atacağız ve tüm dünyada bu tarz denemeleri de çekeceğiz diyoruz. Hoşça kalın ve sadece Lane Hunters'ta kalın. Bay bay.